Herkese merhaba Pembe Teknoloji izleyenleri. Ülkemizde yeni satışa sunulan Honor'un yeni tableti var yanımda. Honor Pad X dokuz tabletini inceleyeceğim sizler için. Bu tablet eğlence tableti olarak tanımlıyor Honor. Aynı zamanda dört tane önemli özelliği üzerinde durmuşlar. Ekran, ses, kapasite ve pil gücü. Bir tablette ne istersek bu tablete hepsini yüklemişler. Bir süredir ben bu tableti deneyimliyorum. Deneyimlerimi sizlerle buluşturacağım. Aynı zamanda bir inceleme videosu da olacak ve video sonunda sizler de tablet almak istiyorsanız bu tableti almak mantıklı mı değil mi bir fikir sahibi olmuş olacaksınız. Ayrıca çok güzel performanslarına çok da uygun bir fiyatı var. Bunu da değinmek istiyorum. Hemen videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu teknolojik aletlerde ilk karşılaşma anı insanı ya etkiliyor ya etkilemiyor. Gerçekten bu noktada Honor'un Pad X dokuz tableti beni çok etkiledi ilk karşılaştığımız anda. Neden etkiledi biliyor musunuz? Hem o büyük ekranı, arkasındaki o dokunduğumuz anda parmaklarımızın iz geçirmez oluşu, metal bir yüzeyinin oluşu. Yani ilk hissiyat olarak incelik, yapısı, dokunuş olarak beni etkileyen unsurlardan bir tanesi oldu. on bir nokta beş inçlik ekranı var. altı nokta dokuz milimetrelik bir inceliğe de sahip. Ekranın önünde yatay bir kamera var. E, bu toplantılara katıldığımız zaman e, daha geniş bir alanı karşı tarafa gösterebilme imkanı sunuyor. Ayrıca işte görüntülü görüşmelerde vesaire kolaylık sağlıyor. Bu açıdan e, yatay bir kameranın olması çok güzel olmuş. Arkasında da bir kamerası mevcut. Ağırlığı dört yüz doksan dokuz gram. Yani ağırlığını size nasıl tarif edebilirim? Telefon ağırlığında tablet. Telefon ufak daha ağır oluyor. Tablet büyük ama daha hafif. Hani o şekilde size özet geçebilirim ağırlığını. dört yüz doksan dokuz gram ağırlığı var. Ekran kasa oranı yüzde seksen altı. Bir önceki modelde yüzde seksen yedi ekran kasa oranı varmış. Yani bu yeni çıkan tablette de ekran kasa oranı olarak da bir iyileştirilmeye gidilmiş. iki bin çarpı bin iki yüz piksel çözünürlüğü de destekliyor ekran. Görünüş olarak gerçekten çok hoş gözüküyor. Özellikle ekranının büyüklüğü bana aynı zamanda bir telefon ekranını da anımsatıyor. Böyle ince uzun telefonlar oluyor ya. Gerçekten o şekilde gözüküyor. Film izlerken, işte konser videoları izlerken inanılmaz bir kolaylık sağlıyor bu izleyene. Aynı zamanda oyun oynamak da çok keyifli. Birazdan daha detaylara gireceğim. Şu an sadece tasarımından bahsediyorum size. Daha sonrasında baktığımız zaman mikrofon kısmı var. altı adet hoparlörünün olması da kullanıcıya ses deneyimini sonuna kadar yaşatıyor. Yani film izleyen, işte oyun oynayan, oyunun içinde hissediyor kendisini. E, bu arada çok çeşitli mikrofonların çeşitli yerde olması da çok hoş. Ya şöyle örnek vereyim. Mesela ben e, bunu deneyimlediğim için söylüyorum. Mesela film izlerken elimle tableti tuttuğum zaman ses çıkış yerlerine kapatırsam sesin gelmesi sıkıntı olur değil mi diğer tabletlerde? Ama burada o şekilde değil çünkü yukarıda da iki adet hoparlörü var. Hani sağ taraftan hoparlörü kapatmış olsam yukarıdan zaten ses geliyor. Hani her şekilde ses geliyor yani. O nedenle tableti istediğim açıdan tutabiliyorum. Dediğim gibi farklı tabletlerde bu çok söz konusu olmayabiliyor. O yüzden hoparlörünün çok çeşitli olması bu açıdan çok güzel olmuş. üç yüz altmış derecede surround ses deneyimini sunuyor bu hoparlör aynı zamanda. Yani işte rekabetçi oyunlar oynarken vesaire aynı zamanda high-res desteğine sahip, yüksek çözünürlüklü. Açılışı yaparken dört tane önemli özellikten bahsetmiştim arkadaşlar. Büyük ekran, ses, büyük depolama ve pil ömrü. Şimdiye kadar anlattığım kısımlarda ekranının büyüklüğünden ötürü birinci özelliği yerine getirdiğini görüyoruz. Az önce saymış olduğum ses özellikleri ve benim kendi yaşadığım deneyimleri de anlatmış olduğum kadarıyla ses vaadini de yerine getiriyor Honor Pad X dokuz tabletinde. Şimdi geriye kaldı iki tane kısım. Bakalım bu iki kısımda neler yaşadım. Bu tablette bu arada Google'ın tüm servisleri bulunuyor. Google, Google Play Store üzerinden pek çok uygulamayı indirip kullanabiliyorsunuz. Güncel Android sürümü olan Android on üç var. Yani doğrudan Google kimliğinizle birlikte bütün servislerden yararlanabiliyorsunuz kolay bir şekilde. Ekran özelliklerine geçelim tabletimizin. Göz konforu modu, e-kitap modu var. Kablosuz projeksiyon bağlama modları var. Tabletin bir diğer güzel özelliklerinden bir tanesi kablosuz projeksiyon bağlama şu şekilde oluyor. Eğer telefonunuz buna uygunsa tabletten açtığınız herhangi bir şeyi televizyona yansıtabiliyorsunuz. Bu çok güzel. Ekranı ikiye bölme özelliği var. Bu özelliği de gerçekten çok hoş. Nasıl oluyor? Ekranı ikiye bölüyorsun. Sağ taraftan bir video izlerken sol taraftaki ekrandan da arkadaşım mesaj attı diyelim WhatsApp'tan vesaire. Oradan mesajları yanıtlayabiliyorsun. Bunu ben bizzat deneyimledim gerçekten. Bu özellik çok güzel. Hani telefonun yanında olmasına gerek yok. WhatsApp web'ten hemen WhatsApp'ınızı bağlıyorsunuz. Uygulamayı indiriyorsunuz öncesinde. Bir konser izliyorsunuz ya da bir film izliyorsunuz diyelim. Bir mesaj geldi. Ne yapacaksınız? Konseriniz ya da izlediğiniz film yarıda bölünmesin. Hemen ekranı ikiye bölün. Sağ taraftan WhatsApp'ı açarak izlediğiniz şeyi kapatmadan hemen WhatsApp'taki mesajlarınızı yanıtlayabiliyorsunuz. Eğlence tableti diye boşuna dememiş Honor bu tabletine. E, bu noktada da bence başarıya ulaşmış. Göz konfor modu ve e-kitap modu da oldukça güzel. Yani e, ışık ayarlıyor. Otomatik olarak ışıkları ayarlıyor ve bu da gözünüzü yormuyor. Bir kitap konforuna size alıyor. Akşamları da göz konforu modunu aktif hale getirdiğinizde daha az gözleriniz yorulmuş oluyor. Çünkü nedir? Biz ekranlara çok yakın oluyoruz. Özellikle hani klavyesi de yok tabletin. Direkt olarak istediğimiz gibi yakın bir şekilde tutabiliyoruz tabletleri kendimize ama o sırada unutuyoruz göz sağlığımızı vesaire. O nedenle göz konforu modunu aktif hale getirdiğinizde daha az yorucu hale gelecektir bu durum. Honor'un bize vaat ettiği şey neydi? Uzun pil ömrüydü. Uzun bir pil ömrünün olduğunu söyleyebilirim tabletin. Bir buçuk saat bir film izledim. Ardından birazcık oyun oynadım ve birazcık konser videoları izledikten sonra ekranın oldukça az ısındığını gördüm. Yani ısınmak bile denilemez.
ılıktı e, ve pil seviyesi de gayet kuvvetliydi. O nedenle yani film de izleseniz, bir şeyler de izleseniz dışarı çıkmanız gerekiyor diyelim. Tableti de alıp dışarı kolay bir şekilde çıkabilirsiniz. Ya o pil sizi gün boyu götürür. Tabletin teknik özelliklerine birazcık daha ineceğiz arkadaşlar ama bu teknik özelliklere geçmeden önce tabletin ses performansını ölçtük. Ekranların önüne getirelim. Evet, şimdi tabletin ses seviyesini görmüş oldunuz, yani duymuş oldunuz açıkçası. Bilmiyorum oradan nasıl hissediliyor ama ciddi anlamda hani kullanıcıyı mutlu eden bir ses seviyesi var. Benim tarafımdan bir kullanıcı yorumuyla başarıya ulaşmıştır. Şimdi teknik detaylara birazcık bakalım. dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolamaya sahip. Yani yüz yirmi sekiz gigabayt kapasite ile birlikte Honor Pad X dokuzda bol bol oyun, film, dizi ve müzik yükleyebilirsiniz bu tablete. Tam bir fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebilirim. Bu tablet ayrıca az güç tüketen bir donanımda, yedi bin iki yüz elli miliamper gücünde büyük bir batarya ile destekliyor Honor bunu. Honor Pad X dokuz on üç saate kadar video izleme süresini bizlere sunarken on iki saate kadar da müzik dinleyebiliyorsunuz bu tabletle. Kutunun içinden on watt gücünde bir şarj aleti çıkıyor. yüzde sıfır iken yüzde yüze iki saat kadar bir sürede tablet doluma ulaşıyor. Geç bitiyor tabletin pil süresi. Eğer kullanım sürenize göre tabii değişiklik gösterebilir ama ne kadar film izlerseniz, ne kadar oyun oynarsanız oynayın, bir gün boyunca kesinlikle sizi götürüyor ki siz daha az kullanırım diyorsanız hani iç içinde kullanabilirsiniz. iki gün, üç gün hatta kullanabilirsiniz. Honor'un ülkemize yeni sunduğu Honor Pad X dokuz tabletini inceledim. Deneyimlerimi sizlerle buluşturdum arkadaşlar. Şimdi kendi kullanıcı yorumlarımı sizlerle buluşturup videoyu kapatacağım. Öncelikle takip ettiğiniz ve buraya kadar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlara yazmanızı bekliyorum. Ve hangi tableti siz kullanıyorsunuz ya da bir tablet alma ihtiyacınız varsa hangi model düşünüyorsunuz? Yorumlarda lütfen buluşalım. Ben kendi deneyimlerimi söyleyecek olursam bir tabletim şu anda yok. Alacak olsam alır mıyım? Alırım. Gerçekten alırım. Çünkü bir tablette benim istediğim şeyler nedir mesela? Öncelikle ince olması, hafif olması, ekranının büyük olması, her şeyi karşılıyor bu arada. Hani ses performansının iyi olması, e, yanımda kolay bir şekilde taşıyabiliyor olmam, çantama sığıyor, bana bir ağırlık yük yapmıyor. İşte laptopu sürekli açmak ya da onu yanımda taşımak bana bir dezavantaj olabiliyor bazı noktalarda. Hani üşeniyorum diyeyim, böyle bir şey taşımak istemiyorum yanımda. Ama telefonun performansı da işte boyutu vesaire de bana yetmiyor. Bu noktada tablet imdadıma koşuyor ve Honor X Pad dokuz gerçekten alınası bir tablet. Ses performansıyla, ekran büyüklüğüyle, inceliğiyle, arkasındaki metal dokusunun el izi yapmamasıyla vesaire gerçekten beni mutlu etti kullandığım süre zarfı içerisinde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.